Şu ponçiklerim buğdaylarını sepeyim. Tamam. Sen güzelce karnını doyur. Tamam mı güzel kızım benim? Oş yerim ağzını burnunu. Oş nasıl da yiyor. Bak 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 bak. Oy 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 oy. Kuyruğa bak kuyruğa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh. Bırak ağacı yemeği hadi. Mamanı ye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ha? Aferin benim kızıma. Ah. Şu arazinin üstüne şimdi bungalov inşaatına başlayacağım. 10-15 güne. Değil mi kızım? Bungalovdan seyredeceğiz manzarayı. Değil mi kızım? Böyle deniz manzarasını böyle yukarıdan. Şşt. Geliyorum tamam. Geliyorum. Birazdan yanınızdayım. Oh. Oh. Totosunu dönmüş, gömülmüş. Oh. Ye bebişim ye. Ye afiyet olsun. Hadi doyur karnını. Hadi. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Hadi.